Herkese selam dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Günlük combo kartlarımız açıklandı arkadaşlar. Şöyle günlük combo kartlarımıza gelelim. Günün ilk combo kartı Spices sekmesinde arkadaşlar. Yeni gelen kartlarımız var arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Bu kartları şimdi geçeceğim de ben yeni gelen kartı almadıysanız arkadaşlar New Cards'ta bulabilirsiniz. Ben aldığım için My Cards'ta geldi bu kart. Günün ilk kartı bu arkadaşlar. Mars'a giden bir roket adlı bir tane kartımız var. Günün ilk combo kartını alalım. Tamam. Günün ikinci combo kartına geçelim arkadaşlar. O da PRM Team'de arkadaşlar. Şöyle aşağılara doğru indiğimizde Data Center Tokyo diye bir tane kartımız var arkadaşlar. Günün ikinci combo kartı bu. Günün üçüncü ve son combo kartına geçelim arkadaşlar. O da Web 3 sekmesinde arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru gelelim arkadaşlar. NFT Metaverse diye bir tane kartımız var arkadaşlar. Günün üçüncü ve son combo kartı da bu. Son kartımızı da alalım. Evet arkadaşlar, günlük kombomuzu tamamladık. Şöyle Spices bölümüne gelelim. Size önemli bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şöyle New Cards'a bildiğiniz üzere yeni gelen kartlarımız var arkadaşlar. Şöyle ilk başta şu kart Kripto adında bir tane kartımız var arkadaşlar. Bu kartımız süreli geldi arkadaşlar. 155 saat sonra gidecek. Elinizden geldiğince arkadaşlar bu kartı kasmaya çalışın. Çünkü çok iyi saat başı kar veriyor. Kısa bir reklam verdi arkadaşlar. Reklamı geçtim. Dediğim gibi elinizden geldiğince bu kartı kasmaya çalışın arkadaşlar. Şöyle diğer kartımızı da alalım. Bu kartımız da çok iyi veriyor arkadaşlar. Çok ucuz kartlar. Elinizden geldiğince bu kartları yükseltmeye çalışın arkadaşlar. Şu kartı da alabilirsiniz. Şunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Bu kartları elinizden geldiğince seviyesini yükseltin arkadaşlar. Ta ki Hamster Kombat artık listelenene kadar diyorum ve videomuzu kapatmak istiyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.